Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Doçent Doktor Neslihan Çevik, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı makamında ziyaret etti.
Konu konuyu açıyor değil mi?
Aralarında Demokrat Parti Bolu İl Başkanı Mehmet Demirtaş'ın da olduğu ziyarette Genel Başkan Yardımcısı Çevik ile Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, yaklaşan seçime, sığınmacılara ve ittifaklara dair sohbet ederek görüş alışverişinde bulundu.
Halbuki kadın komşusunu,
Özcan, hem Kılıçdaroğlu'na hem de Özdağ'a gösterdikleri duruş için teşekkür etti.
E, tarihi bir güne denk geldi ziyaretiniz. İşte biraz önce Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ da Millet İttifakı'na desteğini açıkladı. Güzel ortak bir mutabakat metni yayınlandı. Yani FETÖ dahil, P K K dahil, Türkiye'de e, Hizbullah dahil ne kadar terör örgütü varsa kararlılıkla mücadele edileceği, Türkiye'nin en büyük beka meselesi olan seksen beş milyonu rahatsız eden sığınmacılarla ilgili bir yıl içerisinde geri gönderme çalışmalarının uluslararası hukuka uygun şekilde tamamlanacağını deklare ettiler.
evet.
Bu yüzden ben hem Sayın Kılıçdaroğlu'na hem Sayın Ümit Özdağ'a gösterdikleri bu vatansever e, duruş için teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. E, bundan mutlaka Millet İttifakı bileşenleri de mutlu olmuştur.
Pazar günü Türkiye'de hep birlikte yeni dönemi başlatacaklarına değinen Özcan, AK Parti ve M H P'li seçmenlerin fikrinin değişeceğini söyledi.
En azından Türkiye'de son dört gün Türkiye'nin en temel meselesi konuşulacak. Sığınmacıların gönderilmesi meselesi. Bütün gündemin önüne geçecek. Ve ben bu birliktelikten, bu kararlı protokolden sonra e, ilk turda Sayın Erdoğan'a vermiş olan AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partili vatandaşlarımızın da önemli bir kısmının fikrini değiştireceğini düşünüyorum.
Ziyarette Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Neslihan Çevik, Cumhur İttifakı'na yüklendi.
Ee, karşımızda hakikaten Taliban ittifakına neredeyse dönüşmüş bir Cumhur İttifakı var. Bu Taliban İttifakı iki tane şeyi ithal etti. Bir tanesini siz söylediniz. Göçmenleri işte on milyon, artık sayısı ne kadar onu da tabii bilmiyoruz çünkü paylaşmıyorlar bizimle. Ama insanları, sığınmacıları buraya ithal ettiği gibi bir takım Anadolu irfanına, Anadolu İslam'ına, Anadolu fikrine, vicdanına uygun olmayan ama İslami olarak tanıttıkları fakat esasında Arap cahiliye geleneğinin, Afganistan'ın, Pakistan'ın fikirleri olan fikirleri bu ittifak içine aldı ve milletvekili yaptı bu fikirleri, meclisin göbeğine taşımış oldu. Neden bahsediyorum? Hüdapar'dan bahsediyorum.
Çevik, kadın haklarına ve Anadolu kadınlarının birer kahraman olacaklarını umut ettiğine değindi.
Ee, şu an Türkiye'nin gündemindeki en önemli işte ekonomi var, sığınmacılar var ama bir de kadın hakları konusu var. Çünkü karşımızdaki bu Taliban ittifakının radikal unsurları hakikaten bizim Anadolu'muzun İslam anlayışına hiç uymayacak, kadını sistemin dışına atan, efendim dokuz yaşındaki, on iki yaşındaki kız çocukların evlendirebileceğini söyleyen, karma eğitimi sıkıntılı bulan, efendim kadınların, dul kadınların sahiplendirilmesi, tırnak içinde söylüyorum, sahiplendirilmesi gerektiğini söyleyen, işte mirasla problemi olan, e, üç kadın dört kadınla evlensin erkek böylece fuhuş bitsin diyen böyle enteresan bir zihniyet var karşımızda.
Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Millet İttifakı ile olan yeni protokolünün yeni bir süreç yarattığını ifade eden Çevik, seçimin ikinci turunun hayırlı olmasını diledi.
E, tarihi bir gün dediniz, e, çok katılıyorum size. E, şu an yeni e, oluşumlar, işte Zafer Partisi'nin ve Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın e, Millet İttifakı ile olan yeni protokolü e, yeni bir psikolojik süreç yarattı bizler için de. E, hepimize hayırlı olmasını diliyorum ve e, vatandaşlarımızın bu ikinci turda sandığa baharı mı getirelim yoksa bu ayazda, bu kışta donmaya devam mı edelimin cevabını vereceğini düşünüyoruz.
Ziyaret daha sonra basına kapalı bir şekilde devam etti.
Bunu hayata geçiriyoruz ve şunda erkekler alınmasın.